Herkese merhabalar, Sheriff Buffalo ekranlarına hoş geldiniz. Yepyeni bir seri artık sonunda geldi. Sonunda gelmesi gerektiğini düşündüğüm için artık gelsin artık dediğim bir oyun Last of Us serisi. Evet, bu oyun, bunun hikayesi herkes tarafından öneriliyor. Benim en çok sevdiğim oyunlardan bir tanesi zaten. Oyunların başında gelen hikayesi olan, hikayesi yoğun olan oyunlar. Ben onları genelde tercih ediyorum ve onlardan bir tanesi Last of Us serisi. Evet, bu oyun ilk çıktığında optimizasyon sıkıntısıyla gelmişti. Bug'larla geldi. Artık birçok oyunda hata vardı, grafik hataları vardı. Bu yüzden onlar da giderildi. Size daha kaliteli oyun sunabilmek için ben biraz daha beklemek zorunda kaldım. Evet. Şimdi bu dizi tadında, film tadında oyuna başlayalım. Birlikte bakacağız, izleyeceğiz. Sanki birlikte film izler gibi, dizi izler gibi devam edeceğiz. Hem de oyunumuzu oynayacağız. Bu oyun Türkçe dublaj. Tabii ki altyazısını İngilizce yapmayacağım. Normalde İngilizce yapacaktım ancak işitme engellileri için de altyazıyı takip edebilirler. Bu yüzden altyazıyı da Türkçe yapacağım. Evet, oyunumuza başlayalım. Ben yeni oyun diyorum. Her zaman bütün oyunlarda her zaman orta ayarlarda oynarım. Evet, başlayalım. Ve videoların daha hızlı gelmesini istiyorsanız beğen butonuna basmayı ihmal etmeyin. Tabii ki beğendiyseniz basın. Beğenmediyseniz basmanıza gerek yok. Canınız ne istiyorsa ben size sunuyorum. Beğenirsiniz, beğenmezsiniz, izlerseniz, izlersiniz, izlemezsiniz. Tabii ki bu size kalmış. Dilerseniz. Her şey sizin için dilerseniz. Ben oynuyorum. Size de sunuyorum. Normalde çok fazla oyun oynarım. Yani bu tarz oyunları severim. Ben oynuyorum. Yani oynamışken de en azından size de bu oyunu sunayım istiyorum.
Rahatlıyorum bu oyunlarda. Oyun dünyasını severim. Beni alıp götürür. Bu yüzden de çok severim. Evet. Oyuna başlıyoruz artık. Sonunda. Hiçbir şey bilmiyorum.
Tommy ben. Tommy, Tommy dinle beni. Tedarikçi o. Tedarikçi o, tamam mı? Bu işi kaybedemem. Anlıyorum. Bunu sabah konuşalım, tamam mı? Oldu. Sabah konuşuruz.
Oh.
Tamam, görüşürüz.
Selam.
Kay bakalım.
Ne çabuk uyandı böyle.
Günün güzel geçmiş ha?
Sen niye yatmadın? Geç oldu.
Nasıl ya? Saat kaç ki?
Uyku saatini çoktan geçti.
Ama yarın olmadı.
Kızım yapma lütfen. Hiç halim kalmadı.
İşte.
Bu ne?
Doğum günün.
Aa, doğum gününü unutmamış.
Hep saatin bozuk diye dert yanıyordun. Bari ben de alayım dedim. Beğendin mi?
Kızım bu çok güzel ama
Ne oldu?
Ben bunu alamam.
bence bu bozuk gibi.
Ne? Yo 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 yo. Ha ha ha.
Bozulmuş.
Parayı nereden buldun peki?
İlaçtan. İlaç işinde çok para var.
Süpermiş. O zaman ev kredisine de el atarsın.
Çok beklersin.
İyi geceler canım kızım.
Evet. Başlıyoruz. Last of Us serisine hoş geldiniz yeniden. Evet. Kalk bakalım.
Alo?
Sera, canım telefonu hemen babana ver.
Tommy amca, saat kaç?
Babanla konuşmam lazım, ortalık...
Tommy amca? Alo?
Evet. Artık bu küçük kızı
Gecenin bu saatinde mi?
Hat kesik.
Kapat kapat. Hadi gidelim buradan. Bir bakalım bakalım. İçeridekiler ne yapıyor?
Aman be. Bunu vermeyi unuttum.
<laughs> Evet. Doğum günün kutlu olsun. <laughs> Siz okursunuz. Başka bir şey var mı burada? Evet, gidelim.
Baba?
Evet, artık salgın dönemi gelmiş bulunmakta. Bir anormallik dönüyor tabii ki. Ne var burada? Oo, enfeksiyonlu hastalar. Başladık. Vallahi başladık yani.
Babacığım?
Babacığım. Koş koş yetiş.
Burada mısın?
Hareketliliğin ülke çapındaki salgınla bağlantılı olduğu söyleniyor.
Neredesin sen ya?
Hastalananların aşırı saldırgan tavırlar gösterdiklerine dair duyumlar alıyoruz ve şu an burada büyük bir karmaşa yaşanıyor.
Bize çok yakın. Ah.
Eyvah eyvah, gittik, yandık vallahi başladık.
Ne oluyor ya?
Başlıyoruz ha. Yavaş yavaş.
Baba!
Oo, şuraya bak, şehir yanıyor. Bize çok yakın dediği yer orası muhtemelen. Hemen karşısı. Şurada ne var? Alabileceğim, bulabileceğim bir şeyler var mı ona bakacağım.
Baba!
Tabii ki önce buradan çıkmamız lazım.
Neler oluyor ya?
İşte bakacağız neler oluyor. Gerçekten neler oluyor yani.
Telefonu burada.
Göz at. Evet, telefon orada. Aç aç, telefonu aç.
8 cevapsız çağrı.
Lan açsana telefonu.
Neredesin sen ya? Ara beni. Geliyorum.
Haydi. Şurada bir şeyler var mı? Ne var burada? Bu akşam geç geleceğim. Dışarıdan yemek söyle. Sabah görüşürüz. Baban. Kapat kapat.
Nerede bu adam?
Yani dışarı çıkarken onu yazmış ve akşamında her şey kötüye dönmüş.
Nihayet baba.
Sarah, iyi misin?
Evet.
Buraya gelen oldu mu?
Hayır, biri mi gelecekti ki?
Kapılara yaklaşma. Sakın bir yere kıpırdama.
Baba, cidden korkmaya başladım. Neler oluyor?
Cooper'lar. Cooper'larda bir sorun var. Galiba hastalar.
Nasıl hastalar?
Tanrım. Jimmy!
Baba!
Tatlım buraya gel. Buraya gel.
Eyvah eyvah.
Jimmy.
Başladık.
Jimmy sakın yaklaşma.
Zombi dünyası.
Jimmy seni uyarıyorum. Dur! Gel. Gel.
Zombi dünyası.
Oh.
Artık.
Onu vurdu.
Sarah.
Salgın başlıyor arkadaşlar.
Bu sabah görmüştüm.
Dinle beni. Çok kötü şeyler oluyor. Buradan hemen gitmemiz gerek. Anlaştık mı kızım?
Tamam.
Tommy hadi. Yürü.
Neredesin sen ya? Neler olduğundan haberin var mı?
Birkaç fikrim var.
Lan yürü hadi yürü. Arabadan inmiş bir de
Siktir.
Bilmiyorum.
manyak. Arabadan niye iniyorsun?
Her yerin kan olmuş.
Benim kanım değil, gitmemiz lazım.
Şehirdeki insanların yarısı kafayı sıyırmış.
Gidebilir miyiz lütfen?
Parazit gibi bir şeymiş. Neler oldu anlatacak mısın?
Sonra.
Nasılsın Sarah? İyi misin tatlım?
Ben iyiyim. Radyoyu açsak olur mu?
Tabii ki olur.
Sağ ol.
Radyoda bir şey yok ki. Neyi açacağım?
Telefon çekmiyor.
Ya.
Radyo çalışmıyor. Evet, harika gidiyoruz. Spiker az önce anlatıp duruyordu.
Nereye gidecekmişiz?
Dedik ya, ordu otobana engeller koymuş. Travis County'ye gidemeyiz.
Bir an önce tüymemiz lazım. 71'i kullan.
71, o tarafa gidiyorum.
Ulan geldiğimiz...
Peki kaç kişi ölmüş?
Lan!
Epey ölen vardır.
Bak oradan kaçıyor polisler, biz oraya gidiyoruz.
Bir aile evlerinde paramparça bulmuşlar.
Tommy.
Tamam.
Çocuğa neler anlatıyor manyak, paramparça olmuş deyip.
Pardon.
<laughs> Allah Allah. Manyak ya.
Tanrı aşkına nasıl oldu bu?
Kimse bilmiyor. Tek bizim kasabada değil. Önce güney tarafları dediler. Şimdi de doğu ve batı yakasından bahsediyorlar.
Oğlum çok güzel ya. Türkçe dublaj olması.
Yok artık. Louis'in çiftliği. Umarım hala hayattadır.
Lan neyin hayatta baksana, her yer kül olmuş.
Hayatta.
Hasta mıyız?
Zor, çok zor.
Hayır, tabii ki değiliz.
Nereden biliyorsun?
Şehirdeki insanlara olduğunu söylediler. Hasta değil.
Jimmy de şehirde çalışıyordu.
Evet, doğru. Biz iyiyiz, merak etme.
Tamam.
İyiler mi soralım.
Ne yaptığını sanıyorsun sen? Sürmeye devam et.
Yürü yürü. Ne olur ne olmaz.
Çocukları var Joel.
Bizim de var.
Ama yerimiz var.
Sürmeye devam et Tommy.
Yapacak bir şey yok. Salgın dünyası. Kimseye güven olmaz yani.
Beni gördü diye önermedim. Biri yardım eder.
Almamak daha mantıklı oldu.
Yardım etmeliydik.
Çocuğa kalsa kendi yerine verecek. O inecek, onlar binecek. Ey direy.
Aa, durum çok kötü.
Eyvah eyvah.
Arabasını kapan herkes yola çıkmış.
Bence geldiğimiz yoldan dönelim ve...
Bu trafik ne lan? Açın yolu.
Ha, siktir. Geri dön.
Aman tanrım.
Tommy!
Eyvah eyvah.
Tommy!
Ha siktir. Ne oldu lan öyle? Ne oldu oğlum öyle? Gördün mü?
Gördüm, gördüm.
Ağzına sıçayım.
Sol yap, sol yap.
Yani artık. Eyvah eyvah.
Çekilin yoldan hadi.
Neyden kaçıyorlar?
Çıkar bizi buradan.
Deniyorum. Aa!
Ah, hayır.
Lan çık şuradan.
Burada duramayız Tommy.
Ne yapayım? İnsanlarımı ezip geçeyim Joel.
O zaman geri çık.
Arkamda dolu.
Aradan geç, hadi.
Sıkı durun.
Yürü.
Dikkat edin.
Ulan olacak iş değil ya. İlla bir sıkıntı çıkacak yani belli. Yani başka türlü nasıl hikaye devam edecek ki?
Baba.
Bir anormallikler olmalı yani.
Hey. Hey.
Ne?
Her şey güllük gülistanlık olsa zaten oyun olmazdı yani.
Geri dur kızım, geri dur.
Bak iyiyim.
Hikaye olmazdı. Vur artık şunu. Hadi be.
Baba.
Buradayım kızım, tamam. Çabuk gel hadi.
Hadi çıkalım artık buradan ya.
Ne oldu?
Bacağım acıyor.
Çok mu?
Al sırtına hadi hadi.
Çok acıyor.
Kaçmamız lazım.
Uğraşamayız.
Koru bizi Tommy. Hadi kızım. Sıkıca tutun.
Tamam.
Evet, kontrol bana geçti. Evet, artık zombi dünyasındayız.
Çok korkuyorum.
Bakma kızım, tamam mı?
Joel dikkat et.
Hayır. İnsanlar yanıyorlar.
Oğlum görünüş çok güzel be.
Sen bana bak kızım.
Tamam.
FPS düştü ama gene akıcı.
Bu tarafa.
Kurtulacağız kızım.
Yok artık.
Söz veriyorum.
Geri gel. Çok fazlalar. Bu taraftan. Ara sokağa. Yürü.
Kapat kapat.
Öldürdüm.
Neredeyse vardık. Sık dişini kızım.
Telleri zorluyorlar. Koş hadi, bir çıkış bulalım. Hadi.
Oğlum her yerden geliyorlar.
Joel. Yürü hadi. Otobana çıkın.
Ne?
Yürü, Sera'yı götür. Ben tek kaçarım.
Tommy amca!
Orada buluşuruz.
Çabuk ol.
Tommy gitti be.
Baba bırakamayız.
Lan yürü. Arkana bakma oğlum.
Çok az kaldı.
Arkana bakma. Eyvah, arkadan geliyor. <laughs>
Yaklaşıyorlar. Baba!
Ambulans mı o? Ambulans yıkılmış, devrilmiş. Lan nereye gideceğiz biz? Eyvah eyvah.
Sorun yok kızım, güvendeyiz. Güvendeyiz. Hey!
Asker geldi.
Yardım lazım.
Dur!
Lütfen. Kızımın bacağı kırıldı.
Sakın kıpırdama!
Tamam. Bak biz hasta değiliz.
Yolun dışında iki sivil var. Emir bekliyorum.
Baba, Tommy amcam ne olacak?
O daha neler?
Seni götürünce ona bakmaya geleceğim, tamam mı?
Komutanım, küçük bir kız var. Ama emredersiniz.
Ne?
Bak resmen kıyameti yaşadık. Biz sadece... Siktir.
Hayır.
Ah! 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 Dur yapma.
Tommy mi?
Olamaz.
Hak edene hak ettiği gibi.
Sera.
Kız vuruldu. Al işte.
Ellerini hareket ettir. Biliyorum kızım, biliyorum.
Abi olacağı buydu yani.
Dinle beni, canı yanıyor biliyorum. İyi olacaksın, azıcık dayan. Tamam, kucağıma alacağım. Canım kızım, biliyorum kızım. Hadi kızım dayan. Biliyorum kızım, sık dişini. Sera.
Gitti.
Kızım. Sakın yapma kızım. Azıcık dayan kızım, hadi. <laughs> Hayır. Hayır. Olamaz, hayır, hayır. Ne olur. Tanrım. Lütfen, lütfen, lütfen yapma bunu. Lütfen. Hayır.
Kızının aldığı, hediye ettiği saat. Last of Us Part 1. Evet.
Girişimizi yaptık.
200'den fazla kişinin öldüğü bildirildi. Vali OHAL çağrısı.
Sokaklarda yatan yüzlerce ceset vardı.
Dünya Sağlık Örgütü'nden sızan aşı testlerinin başarısız olduğuna dair rapordan sonra dünya genelinde panik baş gösterdi.
Siyasilerin bu başarısızlığından sonra askerin sokağa çıkması.
Los Angeles OHAL ilan edilen şehirlerden sonuncusu oldu.
Vatandaşların belirlenen karantina bölgelerine yerleşmesi.
Yağmalar 3. günde devam ediyor ve kış aylarına ayrılan erzaklar tükenmeye başladı.
Saldırıların sorumluluğunu kendilerini ateş böcekleri olarak adlandıran bir grup üstlendi.
Yayınladıkları bildirgeyle hükümeti göreve çağırdılar.
Ateş böceği iddiasıyla infaz edilen 6 kişiyle protestolar patlak verdi.
Küllerimizden doğabiliriz. Karanlıkta kaybolduğunuzda ışık yol gösterir. Ateş böcekleri var olacak.
Vay be. Hikayeye artık giriş yapıyoruz arkadaşlar. Yaz ayındayız. Bir yaz mevsimi. 20 yıl sonra. 20 yıl sonra. 7-8 yaşlarında olabileceğini düşünürsek 27 yaşında olabilirdi o kız.
Geliyorum.
Yazık. 20 yıl sonra. Bu da kim böyle?
Keyifler nasıl? İçer misin?
Hayır, yok. Ben almayayım.
Enteresan haberlerim var.
Neredeydin Tess?
Tess.
Batı bölgesinde. Hey, teslimat yapacaktık.
Tess.
Biz birlikte yapacaktık.
Yani yalnız kalmak istemiştin değil mi?
Dur bir tahmin edeyim ha. Anlaşma bozuldu ve müşteri ilaçlarla kaçtı. Tuttu mu?
Anlaşma gayet güzeldi. Aylarca idare edecek kadar karne var, kolaydı.
Yüzünün hali ne?
Buraya dönerken yolda iki pezevenk üzerime atladı, tamam mı? Sağlam birkaç tane vurdular ama... Bak hallettim.
Ver şunu. Bu pezevenkler hayatta mı?
Oo.
Komikmiş.
Kimlermiş öğrenmedin mi?
Evet, bir grup gereksiz adam. O kısmı boş ver.
Hakkından geliriz.
Asıl mevzu o adamları Robert yolladı.
Bizim Robert mı?
Peşinde olduğumuzu biliyor. Bizden önce davranmak istedi.
O şerefsiz çok kurnaz.
Hayır. Yeterince değil. Nerede olduğunu biliyorum.
Şaka yapıyorsun değil mi?
5. bölgedeki eski depo. Ne kadar kalır bilemem.
Artık hazırım. Hadi.
Hadi o zaman.
Evet.
Tess. Daha önceki yaşamda bir geçmişi var belli ki. Ve bizim Joel ondan ayrılmış. Yalnız kalmak istemiş. Ve tekrar buluştular.
Kontrol noktası açık.
Yasağa kadar birkaç saatimiz var.
O zaman acele edelim.
Evet. Evet. İlk bölüm böyle olsun. İlk bölüm bu şekilde bir giriş yapalım. Artık bundan sonraki hikaye akar gider. Uzun bir aranın ardından böyle bir seriye başlangıç yapmak çok güzeldi. Ve birinci bölümün sonuna geldik. İkinci bölümde görüşmek üzere. Olabildiğince videoların hızlı gelmesini istiyorsanız beğen butonuna basmayı ihmal etmeyin. Tabii ki beğendiyseniz. Şimdilik benden bu kadar. Hoşça kalın.